Evet Zafer abi. Na- nasılsın? Anlat. Gel şöyle rüzgar buraya gel. Biraz sohbet edelim seninle. Neler yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Abi şu anda Allah izin verirse Bosna.
Bosna'ya gidiyorsun.
Bosna. Bosna, Barcelona.
Ne zamandır bizlesin?
Bir yıl olacak. Bir ay sonra Allah izin verirse.
Bir yıl olacak.
Bir ay içinde inşallah.
İlk bizde başladın.
Evet.
Anlat biraz nasıl oldu süreç?
Süreç iyi oldu. Hayırlısı da bir arkadaşım vasıtasıyla başladık. Allah razı olsun.
Zafer abi sayesinde başladın.
Ceyrancı arkadaşımız, namı değer Ceyrancı. Bir sıkıntı yaşamadık. Adamlar çok öyle bir sorun yaşamadık. Allah razı olsun sayesinde.
Benimle tanıştırdı seni.
Evet, evet.
Daha sonrasından vize bekledin. Kaç günlük bir süreçteydi?
Ee, yirmi dört günde geldi.
yirmi dört günde.
Ee, bir yıllık geldi.
O süreçte ne yaptın? Ama daha öncesinden tabii ki tır kullanıyordun. Tecrübe.
yirmi yıllık
yirmi yıllık bir tecrübem vardı.
yani yirmi gün, yirmi dört gün dorselik yaptık. İşi öğrendik temelden, gümrük yapmasını, e, evrakları öğrendik.
Daha önce uluslararası çalışmıyordun. Bizle başladın.
Hayır, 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 hayır. Burada başladık. Ve memnunum, Allah razı olsun.
Benle tanıştın. Uzun süredir de beraberiz.
Sanki on yıl beraber biz gibi geliyor. Allah, Allah razı olsun.
Allah, Allah razı olsun. Bir yıldır bizlesin.
Yani sıkıntı yok.
Tüm her yere ha-, hakimsin Balkanlarda zaten.
Çok şükür.
Gitmediğin bir yer var mı?
Var. Moldova'ya çok sıkıntı.
Moldova.
Moldova, Ukrayna, o bölge yani çok merak ediyorum.
Aslında yüklemiştik.
İnşallah.
Seni neden göndermedik?
Cihan Bey yapalım lazım ama sevkiyat parası.
<laughs> Sıkıntı yok.
Hayırlısı gideriz inşallah. Kısmet. Sıkıntı yok.
Bir dahakine de seni göndeririz.
Allah ömür verirse.
Bosna'yı seviyorsun sen, ondan Bosna yazdık sana.
Bosna'yı sevmemin sebebi e, transit geçiş kapısı olmadığı için yoğunluk yok. Seri bir şekilde geldiğim için. E, yoksa Roma'ya da aynı, Bulgar'da da hepsi hepsi aynı aslında.
Bu sektörde arkadaşların bu işe başlamasını etkileyen sek-, yani faaliyetlerden neleri öngörüyorsun? Yani atıyorum, eee, şöyle yaparlarsa daha hızlı bu iş koluna girebilirler veya bununla alakalı neler yapabilirler? Önerin var mı?
Benim önerim herkes işini severek yaparsa her kapının anahtarıdır. Severek. Başka bir şey yok.
Z-, Zafer abi de çok çalışkan, bizim böyle, e, ekspres dediğimiz kişilerden.
Allah razı olsun.
Geliyor hiç durmadan gider, kendinden ödün verir, ailesinden yeri geldi ödün verir. Ama bu işte artık profesyonel bir uz.
Olması gibi hayat çok hızlı yetişemiyoruz hayatta bir türlü.
Değil mi?
Yavaş gitmek bize çok zaman kaybediyor. Zaman geri gelmiyor. En değerli şey zaman hayatta. Paranın daha değerli.
Evet.
O yüzden zamanı iyi kullanmayı çok seviyorum.
Evet. Seni seviyoruz.
Bu kadar. Biz de sizi seviyoruz. Allah razı olsun.
Kendine iyi bak.
Çok teşekkür ederiz.
Senden de.
Sağ olun.
Katıl grubumuza da üye olsun arkadaşlara da buradan.
Söylerim arkadaşlar.
<laughs> Abi sen evine git, dinlen.
İnşallah hayırlısı.
Yarın yola çıkarsın.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hadi Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Sağ ol. Serkan abi bugün e, bir firmadan aradılar. Beni referans olarak vermişsin herhalde. Ben de referansını olumlu bir şekilde değerlendirmeleri için onlara, yani senin adına teyit verdim. Bilgin olsun. Bugün ee, sizlere şöyle kamerayı kendime çevireyim. Bugün sizler için güzel bir görüşme sağladım. Siz, yani daha öncesinden görüşüyordum fakat bununla alakalı altyapısı daha da netleşti. E, şoför eğitimleriyle alakalı düzenleme başlatmıştım daha öncesinden. Eğitim yapılabilmesi için ve e, yeni şoförlerin eğitilmesi için belli bir alanın oluşturulması. Bunlarla alakalı bir eğitim eğitim bölgesinde hem evraksal konuları hem de tırla alakalı belli bir statüde eğitim verecek hocaların eşliğinde bunların oluşturulması hakkında bir süreç başlatılmıştı. E, bir adım daha yaklaştık bununla alakalı. Sizlere de bur- buradan bilgi vermek istiyorum. Katıl grubumda zaten bir e, aile grubu gibi olduk kendileriyle. Sağ olsunlar. Her şeyimizi orada paylaşıyoruz. Orada bir WhatsApp grubumuz var. İşe giren arkadaşlar olsun, orada çalıştıkları yerlerde olsun, ihtiyaç doğrultusunda direkt o grupta paylaşıyoruz. O bilgilerin de ilk sıcağı sıcağına alan kişiler de onlar. Sizleri de katıl grubumuzda görmekten mutluluk duyarız. Bununla alakalı şoför eğitiminde en kısa sürede sizlere bilgi vereceğim. Ya e, WhatsApp grubunda olun veya olmayın bilgilendiriyor olacağım. Fakat önceliğimiz tabii ki orada olan kişiler olacak. Bunun da bilgisini buradan vermiş olalım. Şoför eğitimleriyle alakalı belirli yerlerde işte İstanbul, İzmir, Bursa, Ankara gibi ilk etapta açılım, açılması öngörülüyor. Bununla alakalı da elimizden geldiğince hızlandırmaya çalıştık. Bugün hatta ziyarette bulundular. Sağ olun, teşekkürler. Bununla alakalı da bir ziyarette bulundular. Olumlu olduğunu ve e, yakın tarihte bir röportaj planlandığını, e, sizlere de bunun bilgisini buradan veririm. Yani şoför eğitimlerine başlayacağız. Daha resmi kanallarla daha sağlıklı bir şekilde ilerlemiş olacağız. İnşallah ümit ediyorum ki sizleri de en kısa zamanda bu camiada bir meslek sahibi yapmış oluruz. Evet, bir beğenileri göreyim ya. Bu camiaya gireceksiniz. Ben de sizlere en azından garajdan çıkacak araçları göstereyim. Hem e, çalışanımız olan Zafer abiyi de sizlere gö- gösterdim. Bu araçların hepsi yüklü. Hatta şöyle göstereyim size.
Araçlar ilk önce yükleniyor. Daha sonrasında e, gümrük evrakları için gümrüğe gidiyor. Kantar bilgileri alınıyor. Daha sonrasında şöyle, çoğunuz biliyor, biliyordur da. Teşekkürler Ali Bey. Daha sonradan e, gümrük mührü takılıyor. Sizler de bu sektörde en kısa sürede hizmet vermeye başlayacaksınız. Buna inanıyorum. E, sizler için de elimden geldiğince bunu hızlandırmaya çalışıyorum ki en kısa zamanda bu eğitimler başlatılacak. Bana şeyle alakalı sorular geliyordu. Teşekkürler, herkese selamlar tekrardan. Bana e, işte kalacak ortam, e, bununla alakalı imkanlar sunulacak mı diye soruluyordu. Bunlarla alakalı da bir görüşme sağladım. Yani her şey profesyonel bir şekilde, düzgün bir şekilde, yani eksiksiz bir şekilde başlatılması ne gerekiyorsa, başlatılması için ne gerekiyorsa bunlarla alakalı elimizden geldiğince şeyleri, imkanlarımızı zorladık. En hızlı şekilde de, en kısa sürede de umarım başlıyor olacağız. Şöyle göstermiş olayım. Bu araçlar dediğim gibi gümrükten çıktı. Birazdan şoför arkadaşlar şöyle gümrük mühürleri. İlk önce dediğim gibi araç yüklenir. Daha sonrasında bunu mesela buna takmamışız. Evet, gittiğim araçta var. Selamlar, hoş geldiniz. Burada gördüğünüz gibi mühürlenmiş. Yani bu araç yola çıkmaya hazır. Evrak kontrolünü yaptıktan sonrasında herhangi bir sıkıntısı olmadan çıkış sağlayabilir. Şöyle lastiklere de bakalım. Gidiyor mu abi? İstanbul'a da sık sık gelip gidiyorum. Gördüğünüz gibi araçlar burada, çekicilerimiz. Nevzat abi nereye? Kademe. Evet, soracak olduğunuz sorular varsa sizi dinliyorum.
Selamlar Suat Bey, hoş geldiniz. Şöyle e, Deniz Bey, daha öncesinden yani bu videonun sonrasında hemen izlerseniz bununla alakalı açıklama yaptım. Dediğim gibi artık e, resmi bir kanala ulaştım. Daha öncesinden bununla alakalı çalışma yaptığımız için şoför eğitimleri başlama hususunda şoför eğitimlerinin başlama hususunda bir girişim sağladık. Bu girişimimiz de güzel sonuçlandı. Yani en azından olabileceğiyle alakalı, daha doğrusu olumlu olabileceği.